Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel bakalım. Bak sana mama vereceğim burada. Gel. Ha? Gel. Korkma gel. Al bakalım. Yiyecek misin? Al. Ha? Afiyet şeker bal olsun sana. Arkadaşlarını da çağır, tamam mı? Buraya koyuyorum ben. Löp löp götürün. Ne olur ne olmaz diye gençler arabada böyle mama bulunduruyorum. Sokak kedilerine, işte dağ bayıra çıktığımızda kediye, köpeğe mama veriyoruz. Hele bir de kış geldi ki bunlar için daha zor. Sizler de böyle bulundurursanız iyi olur. Değil mi kedicik? Bak bakalım. Şşt. Al daha vereyim al. Hı. Ha, korkma korkma. Benim benim benim. Niye korkuyorsun? Demek ki dövüyorlar işte bunlar böyle korkuyorsa. İnsanlar seveceğim diyerek dövüyor şerefsizler. Değil mi o kızım? Artık kız mısın erkek misin bilmiyorum ama. Hı. Hı, afiyet olsun sana.